Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biber yapıyoruz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Biberimizi böyle halam,
Yani onları yıkayak mı? Bir şey olur mu?
Ne?
Onları.
Yok yok, nerede yıkayacak?
babaannem ve annem
He?
Yıkarsak eşki.
Yok yok, yani şey yapma.
Öyle mi takacağım onları?
öyle biberler yapıyoruz.
Yıkak onları öyle. Ayşe bir gün sen leğene uçlarını bile de Ayşe balkondan sıcıyor oraya.
Böyle biberlerimiz böyle asıyoruz.
Şu bizimkini de bir küçük şeye yap.
Buraya asarsan şuraya ama buraya da.
Böyle.
Yok burada olmaz. Bir oraya sığmaz.
Babaannem bize yardım ediyor yapmamıza. Kuruyunca onları e, şey yapacak. Ne diyeceğiz?
Çayı da doldur bu yandan iç.
Ne konuyor?
E, biberliğe konuyor. Toplayıp toyunuyor. Ve e,
Boranı yapma.
boranı yapılıyor. Bay bay. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.